yedi sekiz yılda bir dönem dönem bu şekilde çekilmeler yaşanıyor kuraklıktan dolayı. Hatta iki bin on üç senesinde bundan daha büyük bir çekilme gerçekleşmişti. Şu an eğer yağmurlar devam etmezse iki bin on üçtekinden daha kötü bir çekilmeyle karşı karşıya kalabiliriz. Şu anki kod seviyesi otuz metreye yaklaştığını duyduk. Alınması gereken önlemler şöyle söyleyeyim. E, bu suyu kim kullanıyorsa, gerek vatandaş, gerek fabrikalar, gerek derelerin önünü kesen su fabrikaları, kim kullanıyorsa bunu bilinçli kullanması lazım.
Yani göl suyu artık azalıyor. Gölü kaybetmeye başladık. Her sene kullanılıyordu bu göl. Fabrikalar tarafından, insanlar tarafından ama bilinç yoktu. Sadece bu yedi senede bir, sekiz senede bir olan kuraklıklardan dolayı, suların çekilmesinden dolayı gündeme geliyor. Normal zamanlarda gündeme gelmiyor. Bu bilincin her zaman kazanılması gerekir. Ben kendim sualtı fotoğrafçılığı da yapıyorum. Bu şekilde gölde su çekilmeye devam ederse, bu gölü kaybedersek bundan sonra bu güzellikleri göremeyebiliriz, fotoğraflayamayabiliriz. Daha bilinçli olmamız lazım bu güzellikleri kaybetmemek adına. Gölün kaybedilmesi halinde bu spordan mahrum kalacağız. Bu spordan mahrum kalacağız derken illaki denizlerde, dışarılarda yapacağız ama burada elimizin altında, Sakarya'mızda ki bu güzelliği kaybedeceğiz. Ve diğer illerimize, belki de yurt dışına gitmek zorunda kalabiliriz.
E, gölümüzün ortalama derinliği elli beş ile altmış beş metre arasında değişiyor. Yaklaşık üç aylık süreçte iki metre kadar çekildi. E, derinlik de otomatikman etkilendi bundan. E, daha öncesinde dalış yaptığımız, yüzerek suya girdiğimiz noktalarda şu an yürüyerek hareket edebiliyoruz. Tekneler zaten karaya oturmuş pozisyonda. E, otomatikman canlılar ve gölün temizliğini sağlayan ve oksijen bakımından zenginleşmesini sağlayan e, sazlıklarımız var ve bu sazlıklar da kuruma e, noktasına gelmiş pozisyonda şu an. E, Gölü koruyabilmek adına toplumsal olarak bir harekete geçmemiz gerektiğini düşünüyoruz artık. Göl dünyada nadir olan göllerden bir tanesi. Sakarya'nın en büyük zenginliklerinden bir tanesi. Kendini yenileyebiliyor. E, su altından beslenebiliyor ve aynı zamanda Kırkpınar ve Yanık tarafında dağlardan gelen e, derelerle beraber göl beslenebiliyor. E, fakat dağlardan gelen e, derelerin önünün kesilmesiyle beraber su beslenemez hale geliyor. Yani göl beslenemez hale geliyor. Sadece kendini yenilemesi gerekiyor. Yani su altından gelen kaynağa kalıyoruz. E, su şirketleri derelerin önünü kesiyor, fabrikalar kuruluyor. Aynı zamanda İzmit'teki bazı fabrikaların da su çektiğini biliyoruz. Su çekmesiyle beraber göl seviyesi otomatikman düşmeye başlıyor. Tarımsal olarak hani kaçak şekilde sulamalarda da kullanıldığından dolayı göl ciddi şekilde zarar görmeye başladı bu son zamanlarda. Canlı popülasyonumuz zengin gölde. Ee, hani birçok balığımız var, tatlı su balığı olarak hani diyoruz. Hani göl çok zengin bir bölge aslında. E, su altındaki otlarla beraber zaten normal temizliğini kendi sağlayabiliyor. Fakat e, su çekilmeye başladıktan sonra kirlilik de e, doğru orantıda artmaya başlıyor. E, ama suyun altına girdiğimiz zaman çok farklı bir zenginlik var. Hani daha önce söylediğim gibi hani suyun altındaki canlıların birçoğunu görebiliyoruz. E, ama su çekildiği zaman bu canlılar yok olacaktır. Veyahut da hani e, kıyı balıkçılığı yapan vatandaşlarımız var. Daha önceden kıyıdan olta attığı noktalarda artık oltayı attıklarında e, kanca veyahut da yemleri dibe değecek pozisyonda dahi değil. Ciddi anlamda canlı popülasyonda sarsılmış pozisyonda şu an. E, suların çekilmesiyle beraber sazlıklar gidiyor. Sazlıkların gitmesiyle beraber de Kıyı bölgelerde bulunan hani suyun zenginleşmesini oksijen bakımından hani daha verimli olmasını sağlayan otlar da ölmeye başlıyor mevsimsel geçişlerle beraber. Hani bunların yenilenmesi ve sürdürülebilmesi önemli. Vatandaşlarımız geldiğinde göl kenarında çevre temizliği bizim en hassas olan noktalarımızdan bir tanesi. Buna hassasiyet gösterirlerse gölümüzü çok uzun süre daha kullanabiliriz. Gölde sular çekildiği zaman bir takım aktiviteler aksamaya başlıyor. Yani aktif olarak spor yapan kişiler var. Yani kürek sporu Adapazarı'nın en yaygın ve en tanınmış olan sporlarından bir tanesi. Kişiler ve sporcular gölü kullanabiliyor ama göl çekildiği zaman kürek sporu veyahut da hani açık su yüzme yapan kişiler bundan biraz daha etkilenebiliyorlar. Bizler de tüplü dalış yapan bir kulüp olarak dalışlara girdiğimiz zaman suların çekilmesiyle beraber bu aktiviteden uzaklaşmak durumunda kalıyoruz. Hani gelecek nesillere bunun aktarılabilmesi, tüplü dalışın sürdürebilmesi veyahut da gölün zenginliklerinin korunabilmesi adına toplum olarak hassasiyet göstermemizin zamanı geldi.